Çocukluğa ineyim mi biraz? Nasıl bir çocukluk geçirdin? Kaçtı kardeştin? Ben bunları hiç bilmiyorum.
Ben Ankara'da büyüdüm. Memur bir anne babanın çocuğuyum. Ankara'nın işte yetmişli yıllarda üç katlı bahçeli apartmanların olduğu, komşuların birbirini tanıdığı, ortalama hayatlar, zenginin de çok zenginin de e, geliri düşük olanın da çok fakir diyemeyeceğim, daha ortak bir hayat yaşadığı, e, ortak bir tüketim içinde olduğu, paradan konuşmanın ayıp sayıldığı, e, herkesin birbirine <laughs> e, bir şekilde iyi ve kötü günde destek olduğu şahane yıllardan geçtim, büyüdüm.
Aynen öyle.
Bunun da hem edebiyatıma hem medyadaki kişiliğime, duruşuma, anlatmak istediklerime, tavrıma çok etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani ben gerçekten bir mahalle çocuğuyum. Yürek bilek gücüne inanırım. İyilerin kazanacağına inanmak isterim. Hikayelerin mutlu sonla bitmesi için de mücadele ederim.
<laughs> Çok güzel, çok güzel, doğru. O da biraz duygusallığınla da ilgili tabii ki o da.
Evet, evet. Bence iyiler kazansın.
Kötü bitsin istemiyorsun tabii.
<laughs>
Aynen öyle.
Peki sevgili İclal, İzmir'de olman e, Ankara sürecinden sonra hayatında bir şeyleri değiştirdi mi? Yani daha yazmanı mı kolayla? Neden İzmir?
İzmir bana bir parça eski Ankara'yı hatırlattı açıkçası. Ee, hatırlatıyor. İstanbul'da çok yoğun, çok dolu, çok hızlı, çok karmaşık, kaotik bir hayatın ardından biz anne kız, annemin de bir e, Alzheimer süreci başlamıştı.
Hı hı.
Oldukça ilerlemişti. E, kızım büyürken annem geriye doğru gidiyor ve ikisinin bakımından da o dönem ben sorumluydum. Kardeşlerim de destek oluyordum. Biz aynı anne babadan iki kardeşiz. Babamız daha sonra tekrar evlendi. Üç kardeşimiz daha oldu. Şahane bir üvey annem demek istemiyorum. Müthiş bir e, Zehra ablam var. Annemin hastalığı sırasında da kız kardeşim Hilal'le ikimize duygusal olarak da çok destek vermiş bir hanımefendidir. Yani gerçekten çocuklar yalnız değilsiniz. Ne gerekiyorsa ben de yaparım diyen.
Evet.
Bu o kadar değerli ki bunu duymak, bunu bilmek. Dolayısıyla İzmir'e gittiğimde ben biraz eski Ankara'yı yaşadım. Biraz korunaklı bir hayatım oldu. Kızım Türk Koleji'nde okuyordu ve çocuk İstanbul'dayken hep sabah beşte kalkar, servise biner. Yani İstanbul'da çocuklar, hayatlar böyle. Orada saat yedi buçuk, sekize kadar uyuyordu. Tık diye hemen bir üst sokakta bir ev tuttuk. kırk beş yıllık bir apartman. Altın gününe girdim. Ondan sonra çok güzel hayatları öğrendim. İki tane roman yazdım.
Çok güzel.
Kızım çok mutlu, gençliğini orada yaşadı. Dolayısıyla İzmir bize kişisel hürriyetimizi, toplumsal hürriyetimizi ve dişil hürriyetimizi anımsatan e, şahane bir e, medeni hediye oldu.
Hı hı.